Aslan erkeği ve akrep kadını. Yani çok zor vallahi. Ama oluyor işte hayatta bunlar. Görüyorsunuz neler oluyor. Kimler kimlerle bir araya geliyor. Ne yapacaksın dünya? Aslan erkeği tabii böyle işte ilgi görsün ister, oradan buradan işte alkışlansın, şakşaklansın. Bir de biliyor musunuz aslanlar yani böyle etrafında kendini motive edecek bir gruba sahip olmadan yaşayamazlar. Böyle bir yakın arkadaşlar falan işte ona diyecek ki abi çok iyi yaptın ya işte sen harikasın falan. Yani bunu da istiyor hani aslan burçları. Bak aslan kadınları da öyledir. Neyse böyle bir yaşam. Şimdi akrep kadını da çekici ya. Bunlar böyle bir çekilirler. Ne zaman itilirler? Ya bu aslan böyle fazla kendini göstermeye başladığında, yani biraz sınırları aşarsa akrep kadını kıskanır. Kıskanınca da ne oluyor? Yani hemen bir şey olmaz ama sabrını taşırırsan sokar sokar çıkarır yani akrep kadını da. Tabii akrebin böyle sabrı taştığı zaman kin, nefret, hırs, intikam her şey dolar içine. Onun da yani kendinden 10 katı büyük dili var. Üstelik bu dil yaralıyor. Yaralayan bir dil yani. Ya aslanın yarası beresi bitmez arkadaşlar. Ne yelek kalır ne kuyruk kalır. Yani hani başı kıçı birbirine karışır aslanın. Yani aslan kendine mukayyet olacak, bu fazla hava basma falan meselelerini bir sınırda tutacak. Yoksa akrep o pabuç diliyle ona bir çarpar. Yani aslan ormanın derinliklerine nasıl kaçacağını bilemez. Vik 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 bağıra bağıra. Yani böyle. Onun dışında olur işte olduğu kadar.